Haritada dört şehrin konumları gösterilmiştir. A şehrinin B ve D şehirlerine olan uzaklıkları seksen beş kilometre. Buradan şöyle çizersek bunlar seksen beş kilometreymiş. Sonra ne diyor? C şehrinin B ve D şehirlerine olan uzaklığı yüz dört kilometre. Bunlar da yüz dört kilometreymiş. Bunlar yüz dört, tamam. B, D şehirleri arası da seksen kilometreymiş. Bunlar da seksen kilometreymiş. A ve C şehirleri arası kaç kilometredir? Bunu düzgünce çizersek biraz daha deltoid'e benzeyecek böyle bir şekil elde edeceğiz. Bu şekilde ne olacakmış? Burası seksen beş, burası seksen beş, burası yüz dört, burası yüz dört, burası da seksen kilometre olduğuna göre bura kırk, bura kırktır diyebiliriz. Buralar nedir? doksan derecedir. O zaman ben burayı bulabilirim. Nereden bulacağım? kırk ve buraya da x dersem kırkın karesi artı x'in karesinin karekökü ne olacaktır? seksen beş olacaktır. Özel üçgenlerden gidebiliriz. Mesela sekiz, on beş, on yedi üçgen aklıma geliyor. Çünkü bu kırk sekiz çarpı beş şeklinde yazılıyor. Bu seksen beş de beş çarpı on yedi şeklinde yazılıyor. beşler ortak sekiz, on beş, on yedi üçgeni olacak. Bu x de ne olacak? beş çarpı on beş şeklinde, yani yetmiş beş kilometre uzunluğunda olacak. X eşittir yetmiş beştir. Buraya da gidelim, y diyelim. kırk var, y var, yüz dört. Na-, nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde kırkın karesi artı y'nin karesinin karekökü yüz dörde eşittir diyeceğiz. Ya da özel üçgenlerden gidebilir miyiz? Mesela bu kırk yine sekiz çarpı beş şeklinde yazılıyor. beş, on iki, on üç özel üçgeni vardı. yüz dört yerine de sekiz çarpı on üç yazabilirim. sekiz çarpı on üç, sekizler ortak beş, on iki, on üç, yani burası da on iki çarpı sekiz olacaktır. Yani doksan altı kilometre oluyor. X yetmiş beş, Y de doksan altı olduğuna göre yetmiş beş artı doksan altıdan cevabımızı yüz yetmiş bir kilometre olarak buluyoruz. Cevabımız C seçeneğidir.